Hepinize merhaba çiçek dostları. Bugün sizlerle aloe vera bitkisinin nasıl çoğaldığını anlatacağım. Sizlere iyileştirme etkisi yüksek olan aloe vera bitkisinin nasıl çoğaldığını anlatacağım. Aloe vera bitkisi toprağın mineral değerine bağlı olarak kendi hızına göre çoğalabilir. Mesela şurada görüyorsunuz kendi kendine yavru çıkarmış. Aynısı burada da var. Şu şekilde. Her aloe vera iyileştirme etkisi sunmaz. Yani her böyle bulduğunuz jelli bitkiyi alıp elinize sürmeyin. Sukulent familyasına aittir. Aloe vera bitkisini çoğaltmanın iki yöntemi vardır. Ama birincisi riskli yöntem, ikincisi birincisine göre daha iyi bir yöntem. İlk yöntem aloe vera bitkisinin yaprağını kesip iki hafta zarının oluşmasını bekleyip toprağa dikmektir. Ama bunun içinde jelli bir kısım olduğu için köklenmesi zordur. Bu yüzden ikinci yöntemi tercih etmenizi tavsiye ederim. Ha diyorsunuz ki illaki ben bunun yaprağını kesip de çoğaltacağım. O zaman yukarıda bulunan bal ve tarçınla yapılan e, çürümeye engelleyen köklendirici karışımımızı kullanabilirsiniz. İkinci yöntem birinci yönteme göre daha risksiz bir yöntem. Peki ne bu, bu yöntem? Bu şekilde yavruların çıkmasını bekliyorsunuz. Yavru çıktığı zaman kökünden ayırıyorsunuz. Şimdi birazdan yapacağım. Kökünden ayırıp ayrı bir eve alıyorsunuz. Eve dediğim ayrı bir saksıya. Hemen yapalım. İlk önce şöyle bir poşeti altına seriyoruz ki toprak ziyan olmasın. Bunu böyle yanlarından sıkıyoruz. Çok zarar vermeden. Ve oynamasını sağlıyoruz hafifçe. Sonrasında elimizi böyle koyarak köklerinden çıkmasını sağlıyoruz. Şu şekilde. Sonrasında ise bu çıkan tarafı köklerinden ayırıyoruz. Şöyle. Hı. Bu şekilde çıktı. Görüyorsunuz. Bunu birazdan yeni bir saksıya ekleyeceğiz ama ilk önce bunu yeri, yerine koyalım. Şunu ilk önce şöyle alalım kenara. Toprağımızı geri koyalım. Bunun toprağı azaldığı için ben biraz daha toprak ilave edeceğim.
Siz kaktüs toprağı da kullanabilirsiniz ama ben humus katkılı toprak kullanıyorum. Yani ikisini de kullanabilirsiniz. Yeter ki mineralli olsun. İkisini karıştırarak da kullanabilirsiniz. Biraz daha ekleyeceğim. Bu şekilde geri koyduk. Şimdi yeni yavrumuzu kendi evine alma zamanı. Drenaj delikleri olan bir saksıyı alıyorsunuz. İçine toprağı koyuyorsunuz. Humus katkılı toprak olmasına özen gösterin kullanacağınız toprağın. Humus katkılı ne demek? İçerisinde bitki atıklarının bulunduğu toprak demek. Şöyle derince açıyoruz ve en altına koyuyoruz, kapatıyoruz. Bu işlemi yapmadan önce, yani yavruyu çıkartmadan önce bir gece önceden toprağı ıslatın ki nemli kalsın, kökleri daha kolay ayrılsın. Bu buna tam oldu ve suyunu sıkalım, can suyunu verelim birazcık. Çoğaltma işlemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz isterseniz böyle karışımlar kullanarak bitkinizin de daha hızlı yavrulamasını sağlayabilirsiniz. Bu karışımın linki de yine yukarıda mevcut. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.